Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet bugünkü videomuzda yeni bir markamız var. Belki duymuşsunuzdur. Blue Rex diye. Blue ve olarak da OEM cihazları mevcut. Yerli bir marka ama hoparlörler vesaireler burada üretiliyor mu bilmiyorum. benim hoşuma gitti. Malzeme kalitesi hoşuma gitti. yani alayım bir deneyim dedim. Hem Fikir olması açısından hem de e, isteyen arkadaşlara yardımcı olmak açısından e, Elbette ki e, şimdi hoparlör grubu öyle bir şey oldu ki yani Herkes bir şey getirmeye başladı kimisi burada yapıyor kimisi getiriyor vesaire e, Bir de sektör öyle bir hale geldi ki artık şey Yani Bir instagram hesabı işte bir tiktok hesabı açan Hemen o bugünkü kampanyamızda şu var bugünkü kampanyamızda bu var ee, adamlar Ama hiçbir şeyden anlamıyorlar yani e, ne frekans işte sadece çok güzel bir hoparlörümüz var bugünkü kampanyada diyor nasıl çaldı nedir ne değildir çoğu kimse bilmiyor ee, Ben de dediğim gibi Arkadaşlar şimdi bazı bilgiler yazıyor yazıyor ama hani o tarz bir ürün mü onu ancak e, bağladığımızda anlıyoruz yani e, hoparlörün tepkimesi vesairesi bunlar önemli şeyler. Amfide de bu geçerli tabii ki. Çünkü yoksa çoğu amfide örnek veriyorum 20 Hz 20 kHz yazıyor. Yazıyor mu? Yazıyor. Ama e, veriyor mu <laughs> çalıyor mu o önemli. E, bir neodyum bir de normal hoparlörü var arkadaşlar. Bunlar üst modeller. E, daha alt modelleri de mevcut ama ben onlardan almadım. Biliyorsunuz hani üst model cihazlar kullandığımız için. içinden kapağı da çıkıyormuş. Şöyle ilk önce speklerine bakalım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. 150 RMS demiş. Ee, bu hoparlörler için frekans aralığı 95 5.9 yani bu biraz mat çalabilir demek istiyor. Yani frekans aralığına baktığımızda diğer mitrençlerle kıyasladığımızda modeli aynı değil mi bunun? Bakalım. Ee, şurada da yazıyor. Şöyle göstereyim. Evet 150 RMS modelimiz. Yalnız 150 RMS yazıyor ama hiç 150 gibi durmuyor. Desibeli 96.3 diyor. Metal kapaklarımız çıkıyor arkadaşlar. Evet hoparlörümüz bu. Şöyle bağlantıyı gayet güzel kağıdı vesaire spider'ı malzeme kalitesi güzel duruyor. Elbette ki dediğim gibi yani bunları dinlemeden net bir şey demek ki zor. Şöyle bakalım çok sert mi? Aşırı bir sertliği yok. Şimdi bir kapıya bundan takacağız arkadaşlar bir kapımız da bundan olacak. Diğer kapıda e, neodyum takacağız. Neodyumu da göstereyim. E, şimdi hoparlörün speklerine tekrar geri dönelim. E, 4 ohm diyor. Ondan sonra desibelini falan söylemiştik. Bobin çapı nerede yazıyor? Evet kağıt vesaire x de gayet güzel duruyor. Yani biraz altlı çalacak gibi duruyor. FSS'i 94. 1.5 inç bobinimiz mevcut. QTS bas vesaire hepsini vermişler arkadaşlar. kapakları da gayet güzel. Şimdi neodyumuna da bir bakalım. Neodyumunu görmüştüm ben. Neodymium'u çok hoşuma gitti. Malzemesi vesayesi. Bu arkadaşlar 200 rms esliyor, 70-10 kHz arası. Bak bu e, karakter olarak biraz daha üst okuyabilecek e, gibi gözüküyor. E, 94.6 yani aslında düşük bir değer değil. 94 ciddi bir değer. E, şimdi kapılarda benim e, DL Audio'nun Fenix Sportları var biliyorsunuz. Hani ee, onları söküp bunlara geçeceğiz. Bakalım aradaki farkı. Onlar çünkü 99 desibel ama biraz üst çalan bir cihaz onlar. Ee, bunlar e, frekans aralığına baktığımızda biraz daha yani şu biraz daha alt çalacağı kesin. <laughs> ama bu e, neodyum olması hasebiyle frekans aralığı daha geniş ve e, üstlerde de e, daha böyle şey oluyor. Daha canlı olabiliyor neodyumlar. Ama bu operlör <laughs> neodyum olması e, hem neodyum olması hem de neodyumun yani baya bir e, kaliteli olması hoşuma gitti. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Yani malzemesi vesairesi, kasa yapısı, mıknatıs yapısı e, hakikaten baya baya başarılı. Bir de ses performansı güzelse bizi etkileyecektir şöyle göstereyim tekrardan yakından e, terminalleri vesaire gayet güzel duruyor kağıt yapısı bu mesela biraz daha ince kağıdı ona göre e, frekans aralığı bir tık daha farklı olabilir kapakları da gayet hoş olmuş çünkü çoğundan kapak çıkmıyor biliyorsunuz şöyle karşılaştıralım tekrardan bakın biri 95 biri 70 hatta yani daha da alt yazıyor ama e, elbette ki taktığımızda biz ne göreceğiz o önemli e, şu an ayarlarımız zaten her zaman standart kesimlerde duruyor İşlemcimiz 110, 110 Hz 10 kHz arası açık yani çoğu mitrenç grubunun çalabileceği e, frekans aralığında Şimdi taktıktan sonra da daha rodaj yapmadan böyle çok yüklenmediğim için rodaj sonrasında o videoyu bırakıyorum. İlk performansı diyelim. Ufaktan dinletili yapacağım birkaç şarkıyla. Ondan sonra videoyu bitireceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar ilk taktık. Sağda ne oluyor? Solda normali var. It's not to You can try to play, but you're never gonna beat me. Let me on the way what I'm doing there stain from the people who deceive me my hands break through the chains go free me lookin' for change lookin' for pain pullin' a mob pushing a train i'll never stop stick to a lane pick up the pieces and go rearrange i'll be the best above all the rest put me to the test

Böyle temiz, güzel çalıyor. Bu biraz daha tizli çalıyor. Aslında frekans aralığında mesela 5.6 diyordu, öyle bir şey yazıyordu. 6 kHz'e kadar okuyor diyor, gözüküyor ama ona baktığınız zaman işte dediğim gibi hoparlörde decibel'i nerede yükseliyor, nerede şey yapıyor, bunlar önemli. Tabii bu rodajlandıkça çok daha değişecektir. Elbette ki aralarında güç farkı var. Biri e, mesela kısık sesle daha fazla e, tepkime veriyor. Diğeri daha çok güç istiyor. E, rodajlandıkça bunlar daha farklar ortaya çıkacak. Ve rodajdan sonra güzel bir video çekeceğiz arkadaşlar. Görüşmek üzere.